Merhabalar.
Evet.
Çok geçmiş olsun. Allah korudu. Bayağı ayaklarında var herhalde. Bir de kolunda var.
Ayağım elimde var.
Yanık mı?
Yani
Yanık.
Siz kardeşi misiniz?
Abisi.
abim.
Abisiniz.
Yani
Çok geçmiş olsun kardeşim. Bir sıkıntın var mı? Herhangi bir eksiğin, bir ihtiyacın var mı?
eksiğimiz yok Allah'a şükür de.
Hı.
Ya akşam saat 1:30 gibi doğalgazcılar geldi.
Hı. Hı.
Ben dedim odanın içinde kokuyor.
Hı hı.
Gaz kokuyor, dışarıda kokuyor abi dedim.
Hı.
Bir bakıveremeyin dedim. O dedi burada bir sıkıntı yok. İçeride de olacağını zannetmiyorum dedi. Yani ölçmeden, bir şeye bakmadan kodu gitti.
Kim gelmişti?
O da gelmiş herhalde, gaz hava mı alıyorlar galiba, bir şeyler alıyordu.
Ya dışarıya açarlarken demiş ki içeride de koku var açılmadan önce. Bir bakar mısınız? Onlar da havalandırın. Bir şey olmaz demişler. Bunlar da havalandırıyorlar. Gazı da açıyor, kombiyi de çalıştırıyorlar. Ertesi gün sabah işte eşi mama yapmaya giderken orada artık tutturamıyor alevi. Bir anda patlıyor. O evin alt tarafına dolmuş asıl gaz.
Siz bu mavi boyalı evde misiniz?
Mavi boyalı Evet.
Mavi boyalı evdesiniz değil mi?
Evin altına dolmuş gaz.
Çünkü birazdan evinizi de ziyarete gideceğim. O anda siz tek miydiniz?
Yok. Eşim bir de çocuk bir de ben vardım.
Onlara bir şey oldu mu?
Onların durumu iyi, iyi değil mi şu an?
Eşi
Ya çocuk ağladı, ben beşikten yatağa aldım. Yanına yattım ben. Uzandım. Onun patlayıcı üstüne hani şey yaptım. Çocukta bir şey yok.
Allah'a şükür.
saçları yanmış sadece.
Evet, saçları.
Onda bir şey yok da. Hanımın da üst tarafı yanmış biraz.
Hanım taburcu oldu herhalde sayın.
Hayır, o
Hayır.
Yok, bize gelmedi o.
olmayacak. O olmayacak. Yani yoğun bakımda o.
Devlet.
Yok.
Devlet hastanesi.
Ben şimdi o tarafa geçeceğim.
Devlet hastanesi.
Orada o zaman oraya geçeceğim.
Aha.
Başhekim bekliyor orada da. İsmi neydi?
Seray.
Seray, Seray
Seray.
Seray. Seray Hanım'ı da inşallah bir bakacağım şimdi. İyi olduğuyla ilgili bilgi aldım yalnız. Bunda rahat olun. Öyle hayati tehlikesi yok.
ölüm tehlikesi yok.
Yani Burak kardeşim, Allah'a
Yanık o.
Yeni babam da var.
şükür. Yani herhangi bir ölüm tehlikesi yok. Orada herhalde yakınınız vardır herhalde orada.
Var.
Ben şimdi oraya gittiğimde başhekimle birlikte orayı da ziyaret edeceğim. Herhangi bir ölüm tehlikesi yok. İki kişi var orada şu anda yoğun bakımda. Galiba birisi sizin eşiniz, biri de diğer evden tahminim.
Evet, öyle iş.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Her türlü sıkıntınızda ne olursa olsun inşallah en kısa zamanda Sayın Başhekim ne kadar, Sayın Müdürüm ne kadar kalacak aşağı yukarı?
Valla onu hekimimizle görüştük Ziya Taner hocamla.
Hı hı.
Herhalde bir iki gün falan en az burada. Ya rahatlatmadan göndermeyiz.
2-3 gün. Tamam, tamam.
Öyle diyeyim. İçimize siner.
Yani en azından hafta sonuna kadar burada yani anladığım kadarıyla.
Ondan sonra gönder. Çünkü ben daha sabah görüştüm Ziya Hoca'yla.
Tabii ki iyi olsun ilk önce.
Tamam. Burada tedavi sürecin bittikten sonra zaten Sayın Başhekim Hastanesi oldukça iyi bakıyordur.
Rahatladıktan sonra taburcu ederiz inşallah.
Sıkıntı yok. Gerekli tedaviniz yapılıyor. İyi olduktan sonra inşallah bir an önce taburcu olacaksınız. Daha sonra hem görmüş olduğunuz sıkıntılarla ilgili her zaman yanınızdayız. Ben bu işin takipçisiyim. Hiç merak etmeyin. Kartta da direkt şahsi cep telefonumda var. Ne olursa olsun her türlü sıkıntınızda, probleminizde ve aşamadığınız bir sorunda beni aradığınızda 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Yanınızdayım.
Abi duvar nasıl çöküldü? Duvar sonradan meydana çöktü. Hadi ya. Basınçta değil mi?
Ocağı demişler. Ama bundan 3-4 yıl önce de doğalgazın kendi şeyi firmasından buralarda arıza var diye, gaz kaçağı var diye gelmişler. Kontrol etmişler. Bu araçlardaymış bu kontrol şeysi, cihazı.
Biliyorum.
Gidiyormuş, kesiliyormuş. Bu yana geldi mi çoğalıyormuş. Yerini bulamamışlar. Ondan sonra gitmişler, bir daha da gelmemişler. 2-3 gün gelmemişler. Bunu komşulardan bizim burada bir bayan var. Bize dün akşam açıkladı. Gelini bu olayı görünce bayılmış. O gün açıklayamamış. Geldi açıkladı. Ama bunu ondan sonraki gelen insanları bilenler meydana çıktı. Arkadaşlar böyle böyle geldi biz de gördük diye söylediler. Hani mağdur ettik doğalgazın hatası. Çünkü bu şey patladıktan sonra, söndürüldükten sonra taburlardan, toprağın altından gaz geliyor.
Buralardan yangın. Kardeşim sana da çok geçmiş olsun. Senin maddi hasarımız var gördüğüm kadarıyla.
Var.
Evet. Bunlarla alakalı gerekli takibi yapıyorum ben, merak etmeyin. Ben dün belediye başkanımızla, akşam ve valimizle birlikte, hatta Sayın Bakan yardımcısıyla ben görüştüm. Dün geldi Uşak'a. Bilmiyorum geldiler mi veya geleceklerdir.
Gelecek diye diyor. Sabah polis de burada da
Sabah bir hareketlenme oldu.
Aha, geldi.
bir olay oldu herhalde, geri gittiler.
Gelmediler.
Şu başta toplandı. Dün biz bir toplandık hep birlikte valilikte. En ufak bir sıkıntın olduğunda, bir problem yaşadığında beni aramanız yeterlidir. Ben... Hasar var.
Zaten eşyaları
Var.
İçeride eşyalarda hasar var.
İçeride bir televizyonumuzda şey var.
telefonları var.
Onda yazdılar gittiler, ne olur bilmiyoruz.
Onlara izin alındı.
Evet.
Burayı yapacaklar.
Kapılardan içeri. Üçüncü başımızın kapıdan var.
Yetiştirebilirlerse bugün kendileri yapacaklar.
Tabii yetişiyor.
Yok, Allah aşkına salona bina yeni yapıldığında.
En azından yani bugün de
Şuna bak, o gücüne hele o ne nasıl bir güç. Bu ne Allah? Bak oraya in sadece. Şurada inelim. Bak karşıdaki evi bile şey yapmış yani.
Olmuş oradaymış herhalde.
Tam şurada bak. Buranın görüntüsü yok mesela. Binaya baksana.
Çek tabii.
Bir müsaade eder misin arkadaşlar?
İn aslan. Arka taraf daha kötü.
Buraya iniveri de yapıyor.
Yok yok, kontrol edilmiş.
Allah sizden razı olsun. Her geldiğim yere sizi görüyorum. Bu beni çok memnun ediyor. Bu yönden de diğerlerini görmemek, derelerimizin pislendiği zaman böyle konularda üzücü ama memnunum. Sizi böyle her zaman gördüğüm için sürekli olaraktan.
Çok sağ olun.
Bitmek üzere. Yarım saat içeri gelmem lazım.
Allah razı olsun. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Bir sıkıntım olduğunda telefon numaram orada.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizi görmemiz yeterli.
Herhangi bir aşama olursa muhakkak beni aramanızı istiyorum. Ben bir tane kart vereceğim size. Kim gelebilip alabilecekse. Gel. Nasıl oldu durum?
Valla biz salonda oturuyoruz. 4. katta.
En yukarıdasınız.
En üstteydik biz. Bir anda patlama oldu. Yani çok gürültülü bir ses çıktı. O apar topar indik aşağı zaten. Ben camı açtım, bir abi, yaralı abiyi gördüm camda. Ondan sonra aşağı indik. Molozlardan biraz zor indik. Bayağı bir şey oldu yani. Kötü oldu.
Anladım. Çok geçmiş olsun.
Benim iki çocuğum vardı içeride.
Yani onları
Biri 4 yaşında.
Durumları iyidir inşallah.
Şu anda iyi. 2 metre şöyle kalktık öyle diyorum.
Ben buradan ayrılacağım.
Yani onlar tabii bir üstteydi onlar.
Tabii bir üstü çok etkilenmiştir.
Tabii, çok etkilenmiş.
Binayla alakalı sağlamlık testi yapılacak. Evet. Onu ilk önce bilgisini vereyim. Ben akşam Vali Hanım, Bakan Yardımcısı geldi. Bakan Yardımcısı Vali Hanım ve de Sayın Belediye Başkanı ile birlikte burada valilikte bir toplantı yaptık. Gün içinde gelirler büyük ihtimalle onlar tekrar.
Tamam.
İlk önce binanın sağlamlığı ile ilgili test yapılacak.
Ben onu şu binanın patlama olan dairenin eksperine söyledim. Bize şey geldiydi değil mi? Kim geldiydi sabah?
Ya o özel şey, Sigortacı.
Sigortada.
Yok. Yok. Enerji Bakanı yardımcısı.
Enerji Bakanı.
Tamam, gelmişler sabah.
Yardımcısı.
Alparslan Bey, Bakan Yardımcısı.
Ha, Bakan Yardımcısı, evet.
Alparslan Bey geldiler mi onlar?
Geldiler.
Taşıyıcı kolonlar falan.
Tamam, onlar gelmiştir o zaman.
O şey, AFAD, AFAD bakar falan dedi ama tam şey yapmadı.
Biz akşam onlarla birlikte toplantıdaydık. Şimdi ilk önce Ben onunla ilgili bir bilgi vereyim size.
masrafı nasıl olacak?
Şimdi bu kardeşim hoş geldin. Bu evin sahibi. Çok geçmiş olsun ilk önce.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizden hastanede olan var mı?
Bir arkadaşım daha Ama hayati tehlikesi yok.
Arkadaşı var işte.
İkinci derece yanıkları vardı.
Hı hı.
Benden biraz daha ağır konumda.
Ama hayat tehlikesi yok. Konuştum, görüştüm kendisiyle. Şu anda müşahede altında tutuyorlar.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür
Özcan kardeşim. Ucuz atlattık. Hepimiz ucuz atlattık. Umarım gerisi gelmeyecek diyorum. Allah'tan da dua ediyorum bu konuda.
Tek temennimiz o zaten.
Aynen. Çevre illerden ciddi anlamda destek istedim ve de geldi. Dün akşam itibariyle geldi. UDAŞ'ın bir tane, biraz önce bahsettiniz ya, bir araç var. Gaz kontrolü yapan.
Dün bayağı bir gezdiler burada.
Aynen.
Dün gezdiler.
Ondan bir tane var normalde UDAŞ'ın. Tabii bu yetmeyeceğinden dolayı bizim çağrılarımızdan sonra 5 araç daha geldi. 6 araçla tüm Uşak'ı şimdi kontrol ediliyor. Ve de ekipler de çoğaldı. Yaklaşık bir dün itibariyle 50 ekip var.
Evet.
O araçlar ve ekiplerin sayesinde bugün itibariyle 95 bin abonenin bir 3-4 bin aboneye dün itibariyle gaz verilememişti. Bugün akşam veya en geç yarına kadar bu geri kalan o açılmamış, gazlar açılmamış olan abonelerin de gazları verilecek.
Kontrol edilip açılır.
Ama önemli olan ilk önce güvenlik içinde gazı vermek.
Şimdi başkanım, savcılık.
Vekilim, bir de şey var bak. Şimdi bu tamam oldu.
Hızlı bir şekilde.
Bu şekilde güzel.
Vekilim.
Ama burada duran mesela 8-16 aile çok kötü mağdur.
O
Mal.
Belediye başkanı geldi. Belediye başkanı dedi ki yardım edeceğiz, belediye ev bulacağız veya bir şey. Kesinlikle ilgilenilmedi. Buraya geliniyor yanlış anlamayın.
İlgilenir.
Bırakıp gidiliyor.
sadece yazan gidiyor, yazan gidiyor yani o kadar.
30 kişi 40 kişi fotoğraf çektirip gidiyor. Buradaki insanlar nerede kalıyor? Ne yiyip içiyor? Evi olan var, evi olmayan var. Hiç kimse ilgilenmedi.
Alo.
Sayın Genel Başkanım merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Sayın Genel Başkanım dün teşekkür ederim.
İyi misiniz?
Çok sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Dün akşam sizin vermiş olduğunuz talimattan sonra Uşak'a geldim, intikal ettim Sayın Genel Başkanım. Hastanedeki yaralı vatandaşlarımızı ziyaret ettim. İki tanesi şu anda devlet hastanesinde yoğun bakımda. Cumartesi itibariyle çıkacaklar. Diğer bir tane özel hastane, Medikal Yeni Öztan Hastanesi dediğimiz yerde bir vatandaşımız ayaklarında ve sağ, sol kolunda bir yara var. O da 2 gün sonra taburcu olacak. Onları ziyaret ettim. Şu anda yanmış ve patlamış olan evlerin bir tanesi önündeyim. Yaralı olan bir vatandaşımız var. Kafasında özellikle ve yüzünde yaraları var. İsmi Özcan. Ben Özcan Bey'e vereceğim. Uygunsanız bir başsağlığı, geçmiş olsun demek için.
Tamam, tamam, tamam.
Buyurun, ben siz konuşabilirsiniz Sayın Genel Başkanım. Buyurun.
Alo.
Buyurun başkanım.
Özcan Bey, önce geçmiş olsun diyeyim. Ciddi bir vaka atlatmışsınız. Şu anda sağlığınız iyi inşallah.
Çok şükür sağlığımız yerinde başkanım. Diğer arkadaşımın da sağlığının yerinde olduğu bilgilerini aldım.
Evet, evet. Güzel, güzel. Hastanede kaç kişi var onu
Yani bizim apartmandan 2 kişiydi. Toplamda 6 kişi diğer vakalarla birlikte.
Evet, evet, evet. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Milletvekilimiz orada Özkan Bey. Eğer bir sorunuz olursa Özkan Bey hemen sorunla ilgilenir.
Sağ olsun geldi buraya.
Eğer sorun Ankara ile ilgiliyse biz Ankara'da gerek bakanlıklar nezdinde gerek diğer alanlarda çalışırız. Yani bu çok ciddi bir ihmal aslında böyle bir tablonun ortaya çıkması. Ama en azından şundan da memnunuz yani bir can kaybı Olmaması dolayısıyla da memnunuz yani.
Doğrudur başkanım. Evet, bizim de tek temennimiz o zaten.
Evet. Efendim geçmiş olsun. Bütün aileye selamlarımı, saygılarımı sunarım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Özkan Bey'e de bu vesileyle teşekkür ederim.
Çok sağ olun Sayın Genel Başkanım. Çok teşekkür ederim.
Oldu.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Sağ olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet. Tekrar hepimize geçmiş olsun. Dediğim gibi kartım var. Şu anda nerede kalıyorsun?
Babamın evinde ikamet ediyorum şu anda.
Tamam. Değil mi?
Görmedim, tanımadım.
Annemi gördünüz, biliyorum.
Evet.
Biliyorum, biliyorum. Nasılsınız?
Hayırlı olsun, iyiyim Allah'a şükür.
Vekilim biz
Müthiş Atatürkçüyüm.
Çok sağ olun.
Kalbimin içinde peygamberden sonra Atatürk.
Allah razı olsun. Ne güzel.
Ondan sonra onun devamı tabii. Eski ben İkinci Dünya Harbi'nde yaşamıştım. O günlerde
Hatırlıyorsunuz onları.
37
Telefon numaram var orada. Bak sonu 22'li.
varmış.
Direkt var.
Evet.
Direkt var.
Evet, sağ olsun.
Ne zaman bir en ufak bir sıkıntın olursa Allah korusun özellikle de sağlık anlamında bir rahatsızlığın falan sen beni ara. Ben muhakkak buradaysam gelirim. Gelemesem bile bir arkadaş gönderirim.
Sağ olun, sağ olun.
Sen nasıl? Yalnız mı yaşıyorsun?
Yalnızım ama oğlum, gelinim Uşak'ta.
Güzel. Güzel.
Her gün akşam üzeri gelirler, beraber yer içeriz.
Tamam. Tamam. Güzel.
Gezmeye beni götürürler arkadaşımla. Allah hayırlı evlat iki tane vermiş.
Amin. Güzel. Güzel. Dediğim gibi olur da bir sıkıntı olursa yine de beni ararsın.
Tabii olabilir inşallah.
Aynen.
Allah rast getirmesin.
Allah uzun ömürler versin. Sağlıklı günler diliyorum size.
Sağlıklı ömür istiyoruz hepimize.
Aynen. Tabii ki sağlıklı günler diliyorum.
Huzurlu, sağlıklı.
Yalnız kendinize çok dikkat edin ne olur. Şu aşı gelinceye kadar, aşı geldi mi ben bir de sizlere eğer vurdurmak istersin en kısa zamanda bir de aşıyı vurdurun.
İstiyorum.
Tamam.
Her şeyi.
Tamam. Ben geldiğimde en kısa zamanda zaten 65 yaş üstüne ilk önce öncelik vereceğim.
Zaten tabii.
Tamam.
83.
İsminiz neydi teyzeciğim?
Aynur Afgan.
Tamam Aynur ablacığım.
Eşim Afgan kasabasının dedesi oradan gelmiş.
Tamam. Tamam.
Ben de Uşak Karıncalardanım.
Karıncalardansınız.
Çetin Karınca, Karıncaoğlu ailesi.
Çok memnun oldum. Ellerinizden öptüğümü kabul edin lütfen. Çünkü biliyorsunuz bu durumdan dolayı dokunamıyoruz.
Ben de sizlere.